Ne demek yani? Vatandaş ne istiyorsa onu okuyacaksın değil mi? Evet. Ver la bir ses. Onlar görevini yaptı. Biz kuzu kuzu dinledik. Kimseyi taşlamadık, kimseyi hakaret etmedik, kimseye de kızmadık. Şimdi sıra bende. Şimdi de onlar beni dinlesin. Yanlış mı? Evet. Sahte aydın gömleği giyenler kulak versin. Özür denen şu haltı yiyenler kulak versin. Hepimiz Ermeniyiz diyenler kulak versin. Kıbleye karşı yaptı alayınız şişini, sizin gibi aydının 7'den 70'i. Bana bakın, bana bakın Türk'e diş dileyen özürlüler, Ermeniler'den özür dileyen özürlüler, size aydın diyorlar, dalayan özürlüler, köpek bile göstermez sahibine dişini, sizin gibi aydının 7'den 70. Alayınız Nobel'lik bir Orhan Pamuksunuz ve hatta bana göre ondan da yamuksunuz. Türk'ün canı yandı mı gözleri yumuksunuz. Kör olur görmezsiniz Ermeni tehtişini, sizin gibi aydının 7'den 70'ini. Kiminiz profesör, kiminiz yazarsınız. Türk ekmeği yersiniz, yedikçe azarsınız. Arkamızdan her türlü kuyuyu kazarsınız. Yeter artık, bırakın bu milletin peşini, sizin gibi aydının 7'den 70'i. Bu özürden kastınız çıbanı uçlandırmak, güya Türk'ün ağzıyla Türkleri suçlandırmak, Ermeni'ye koz verip elini güçlendirmek. Kaç dolara kestiniz bu özürün fişini, sizin gibi yazarın 7'den 70. Soruyorum, soruyorum, taşnak ne? Ne iş yapar asala? Asala dedim miydi? Başlarsınız masala. Bakın beyler, bu işler sizi aşan mesele. Adam gibi yapacak herkes kendi işini, sizin gibi aydının 7'den 70.